Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Bugünkü falımı bir kişi için niyetlendim. Yakın bir tanıdığım için sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Siz de kendi dileklerinizi, niyetlerinizi tutun. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Falımıza başlayalım. Evet, dileğimiz tutmuş. Gözyaşı var. Şöyle bir genel olarak bakalım. Gerçekten de çok enteresan. Sıkıntılı bir dönem içerisindesiniz. Gitmekle kalmak arasında düşünceleriniz var. Kafanız oldukça karışık ve içiniz artık kararmış gibi böyle kendinizi bir bunalım içerisinde hissediyorsunuz. Üzerinizde aşırı şekilde göz var, nazar var. Nazar haricinde sanki insanlar sizi dikizliyormuş gibi hissediyorsunuz. İki kişi yan yana gelmiş konuşuyor. Üçüncü bir kişi uzaktan izliyor. Fakat zaten bu üçüncü kişinin farkında diğer iki kişi. Yani iki kişi birlikte gelmiş diğer kişiyle konuşma için. Fakat birisi bekliyor, birisi konuşuyor. Bir D harfi. Bu gelip de konuşan kişinin isminde D harfi var. İkili görüşmeler var. İki kişi bir konuşma, iki kişi gene bir konuşma. Öyle iki kişi iki kişi olarak konuşmalar görüyorum. Yani bir konuyla alakalı ortak bir fikire ulaşmaya çalışan iki insanın görüşmeleri ve sık sık görüşüyor. Görüşmek zorunda kalıyor bu insanlar. Yani istemsiz bir şekilde.
Oldukça kafanız karışık. Sanki etraftan sürekli birileri sizi izliyormuş gibi bir hissiyattasınız. Bir anahtar çıkmış, anahtar ortada kalmış böyle iki kişinin arasında. Bu anahtar paylaşılamıyor mu ya da biri birine bu anahtarı vermek zorunda mı? Burayı çok anlayamadım. Devletle alakalı bir şey var, bir iş var. Ve anahtar da bunun tam üzerinde. Yani anahtarın tam tutacak kısmında bir ay yıldız var. Bu anahtar devlet işiyle alakalı olan duruma bağlı. Bu anahtar o şekilde teslim edilecek. Bu devlet işiyle alakalı durum çözülmeden bu anahtar teslim olmayacak. Kafa karışıklığınızın içerisinde bir haberiniz var. Çok sevindirici bir haber olmayacak ama çok da üzülmeyeceğiniz, zaten bildiğiniz bir haber olacak. Biri aracılığıyla bir haber gelecek size. Bu zaten tahmin ettiğiniz bir haber. Tahmin ettiğiniz haberin sonucunu, yani karşılığında bir cevabı olacak mı bu haberin bilemiyorum. Fakat bu haber geldiği zaman daha çok moraliniz bozulacak. Fakat siz haklı olarak olduğunuz yerde, haklı bir pozisyonda olduğunuz için gururunuzla duracaksınız. Bu haklılığınızın sonucunu gerçekten de alacaksınız. Renkli gözlü bir kadın uzağınızda ama yakınınıza gelmeye çalışıyor. Sizinle uğraşmak ister gibi bir hali var. Kin, nefret dolu bakışları. Bakın gördünüz mü? Gerçekten de çok nefret dolu bir bakışı var. Sanki böyle bir yerden gözetliyor gibi. Nerede olduğunuzu biliyor fakat gelmeye çok istiyor fakat bir şeyler onu engelliyor. İki kişi sanki böyle bu iki kişi dediğimde yani şey gibi, bir köpek başı gibi, bu insan da değil sanki. İki ayrı kafası olan bir şey var, biri var burada. İki ayrı yüzü olan bir insan olabilir. Bir tarafında köpek, diğer tarafında da böyle bir, nasıl diyeyim, sessiz sedasız duran bir hayvan var orada, sanki bir kuş gibi.
Ve bu iki hayvanın arasında bir iki yüzlü bir insan var. Bu iki yani hayvan görünümde ama birisi öfkesinden deli oluyor. Birisi sakin sessizliğini korumaya çalışıyor. Ve bu insanın iki yüzü var fakat yüzünün birisini göstermiş ama gerçek yüzünü göstermemiş daha bu insana ve bu insan bazı şeyleri duymuş, bilmiş, öğrenmiş ve bu insan ona karşı aşırı şekilde tepkili ve saldırgan bir tavırla ona, yani havlayan köpek ısırmaz hesabı düşünün, yani saldırgan gibi bir davranışı var fakat bir zarar veremiyor. Bu insanın iki aklı, yani aklı iki yerde fakat şu an bu köpeğin olduğu yerde bu insan ve diğerinin sessiz sedasız bekleyişini biliyor. Duruma göre hareket edecek. Bu diğer sessiz sedasız hayvanın yanı başında üstünde bir S harfi, altında da bir 5 rakamı çıkmış. 5 vakte kadar bu insanla olan diyaloğunuzun sonucunu kendiniz göreceksiniz. Yani şu an sessizliğinizi korusanız bile belli bir süre sonra siz bu insanla oturup mantık çerçevesi içerisinde bir konuşmanız olacak. Örümcek çıkmış. Ağ örmeye çalışıyor. Etrafınıza bir ağ örmeye çalışan örümcek var. Fakat şimdi nereden başlayacağını bilmiyor. Yani sizin elinizi kolunuzu bağlamak isteyen birisi var. Fakat nereden başlayacağını bilmediği için olduğu yerde şu an bekliyor. Durağan bir şekilde. Bekleyin ve zamanını görün diyorum. Gözler gerçekten de etrafınızda çok fazla dikizliyorlar. Sizi rahatsız edici şekilde kapalı kapılar ardında konuşmalar var. Ve bu konuşmaların neyle alakalı olduğunu tahmin ediyorsunuz az buçuk. Kafanızın içi oldukça karışık. İçinizdeki bunalımınızı atamıyorsunuz. Zamana bağlı bir şeyler var. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz.
Kafanızın karışıklığı buraya da yansımış. 5 rakamı E harfi. Birisinin aracılığıyla birinden size haber gelecek. Gözler üzerinizde, sizi takip ediyorlar. Sanki bir kıskacı almışlar da sizi takip ediyorlar gibi. Etrafınızda bunalım saçan, size rahatsızlık veren insanlar var. Bu gözün üzerine bakın, bir kılıç saplanmış. Yani haksızlık eden ilahi adaletle hatasını görecek, cezasını, belasını bulacak. Dilek dileyin. Evet. Yol ağzında ikili konuşma var. Birisi yola çıkıyor. Fakat zamana bağlı. Konuşma öncesinde konuşma var, sonrasında yol var. Yolunuz zamana bağlı. Dışarıdan bir misafiriniz gelecek. İkili kapı ağzında konuşmanız var. Bir bayan, bir erkek. Yola çıkmak istiyorsunuz fakat yolunuzda engeliniz var. Beklediğiniz bir durum var. Bu beklediğiniz durumun sonuçlanmasını istiyorsunuz. Bu durumunuz biraz daha zamanla çözülebilecek bir durum. Hala kalbinizde sevgi kırıntıları var. Fakat onlar da bitmek üzere. C harfi var, bir haber var, 5 rakamı var. C harfiyle ilgili, yani isminde C harfi olan birisi size bir haber getirecek. İsminde D harfi olan birisine bir haber getirecek hatta. Bir dileğiniz var, mumunuz yanıyor, sönmek üzere, çok küçücük bir parça kalmış, bir kırıntı. Bir de F harfi var. Dileğiniz, muradınız gerçekleşecek. Bu F harfi sizin bir yola çıkma durumunuzda size yardımı dokunacak, küçük bir parça da olsa. Gözyaşınız var. Gözyaşınız içinize akıyor. Çok fazla dışarı yansıtmıyorsunuz gözyaşınızı. Ama nereye kadar? Bu gözyaşları size gerçekten de rahatlatmıyor da tamamıyla. Anahtarınız ortada kalmış. Anahtar sürece bağlı bir kişinin elinde. Bir taraftan da bir başkası bir el tutuyor ve fakat tam neticesi zamana bağlı belli olacak. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.